Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi dokuzuncu ve otuzuncu bölümün spoiler bilgileriyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir spoiler bilgileriyle sizlerin karşınıza geldim. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. yirmi dokuzuncu bölümde arkadaşlar Suna her olayı detayına kadar Ferit'e anlatacak arkadaşlar. Ferit bu olayı duyduktan sonra direkt Halis Ağa'ya söyleyecek arkadaşlar. Kazım para için kızlarını satıyor demesinin ardından arkadaşlar Halis Ağa Kazım'ın evine geliyor arkadaşlar. Şu sahnede ise arkadaşlar Suna'dan Seyran'ı alıp gidiyor. Suna'dan Seyran'ı alıp yalıya dönüyor arkadaşlar. Bir yürek yemiş gibi Ferit ise Tarık'tan hesap sormaya geliyor arkadaşlar. Ve bomba gibi bir son otuzuncu bölüm spoilerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Bilirsiniz güzel bir öpüşme sahnesi gelecek arkadaşlar. Seyran'la Ferit birlikte olacak. Bu bilgileri sizlere aktardım. Sizler de videomuzu beğenip yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.